Bunda öyle bir ayar var mı bilmiyorum. Vardır illaki. Gelen arkadaş var. Merhaba. Canlı yayında oldum biliyorsunuz. Ses Görün canlı yayında.
Biliyorum abi. Evet.
Buyurun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz dostlar. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Merhaba merhaba.
از یوتیوب نشون میدن الان.
Merhaba merhaba.
Oh,
Ha, okay. Hi there. How are you? Right now I'm streaming on YouTube. So your voice and face is going online.
<laughs>
Is that okay for you? Can I close the door?
it's easy.
Thanks so much because little child is trying to get inside.
Yeah, of course.
Ee, merhaba Sergio.
Ee, abi bize PlayStation üç kolu lazım.
<laughs> Ben de bulunmaz.
Ya benim kardeşime.
Ha. Ee, şey yaparım. Ben satmıyorum normalde ama e, hani yan sanayi kol varsa onu sana hediye edebilirim. Sen kullanırsın. Ama çalışıp çalışmadığına emin değilim. Sen onu deneyeceksin ancak.
Ee, hediye değil de <laughs> satın almaya geldik.
Yok yok, benim için sorun yok. Zaten şey e, onlardan bir kar beklentim yok.
سونی وسایل خوب داره.
Ee, ses geliyor mu bu arada? Ses. Tamam, geliyor.
کمرای خیلی خوب داره. Super pro. Nice, nice setup.
Thank, thank you so much. Thank you so much.
Cameras are really nice. The lenses are really nice.
Uh, I have, yes, I have two camera.
Yeah. Yeah, I see. I see.
Uh, yes, yes, yes.
Very good camera.
Uh, I chose the lens. This lens, lens is very important for me.
The lenses are nice too.
Yes, definitely, definitely.
الان همه ما رو نگاه می‌کنن.
مهم نیست. Uh, what's the, this is live right now?
This is right right now.
What do you have the view count, viewer count?
Yes. Uh, viewer count. I actually, I'm not counting. I'm not looking.
You don't look?
Then uh, I, I feel much better. Because when it's change, uh, the streamer getting, getting little uh, stressed.
Oh, you don't think about it. And you get it. <laughs> Yeah, yeah.
But with this, I'm not seeing anything. Then I, I'm always relaxed.
Ah, and you don't think about it.
Yes, yes, always better. Uh, and we, we have two platforms, YouTube and Kick.
Yeah?
We making multi-stream.
Ah. And people are chatting, talking to you?
Uh, they, they writing right now.
Uh, and and your business is to sell video games?
Evet. Sell video games, buy video games and exchange. Yes.
Ah,
That's it. Just, just it.
PES, PES yok değil mi abi
interesting.
Yes.
PlayStation dörtte?
<laughs> Very little respect.
PES, PES.
Efendim? PES. Ben seni şey yapmadım değil mi? Unutmadım. <laughs> PES, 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 PES. PES bulması zor ama FIFA'ları çıkartabilirim istersen. Ben sana kol ayarlayayım mı? Yan sana bir kol vereyim sana. Çalışıyorsan ne mutlu. İşini görürse harika olur.
Yani eğer hani şey olursa mutlu olurum.
Olur. Sorun yok. Bakayım.
So interesting.
Ah.
So interesting. This man right here, he's a streamer on Kick and YouTube.
Anne.
Look at that. There we are. Here we are.
Yani hediye hediye
O yan sanayi bu arada.
That's me.
diyor ama yine de bir hediye olarak hani şey yapmıyor.
It's... Ha, siz Türkçe biliyorsunuz. Ha, rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, okey.
Evet.
O yan sanayi, bilginiz olsun.
An annem.
Buying and selling and
Annemin kuzeni.
Ha, sorun yok, sorun yok.
and exchanging of video games. Ah, interesting.
Kendisi şey D J.
Ha, valla.
Şey dışında Kanada'da
Hı-hı.
Meşhur bir D J,
böyle ülke ülke geziyor.
Aa, süper, çok güzel. Ben de inşallah bir gün ülke ülke gezeceğim. Yani en büyük hayallerimden birisi o aslında.
meşhur bir D J oranın.
Valla.
Tabii tabii çok meşhur orada.
Mükemmel.
Gel arkadaşlar bak kapıyı açacağım müsaadenizle olursa. Çok özür dilerim. Merhaba, canlı yayında olduğumuzu biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz.
Çocuğa P S yok bilmiyorum.
Yok, alabilirsiniz, sorun yok. Biz canlı yayın yapıyoruz.
Tamam.
Yani çocuğunuzun ve sizin yüzünüz, sesiniz komple yayına gidecek. Kabul ediyorsunuz değil mi? Çünkü tamam, okey.
Tabii.
Buyurun buyurun, keyfinize bakın. Buyurun buyurun buyurun. Dışarıdan normalde ne iş yaptığımızı görünmez.
بهترین دنیاست.
Kapı kilitlendiğinde sorun var mı sizin için?
Yok, hiç sıkıntı yok.
Lütfen keyfinize bakın. İstediğiniz bir oyun varsa.
بهترین game دنیاست.
Sen abi dedim, ben orada lafını kestim galiba.
Fiyat.
W W on beş.
Aynen.
bir beş yüz bir altı yüz civarı.
بهترین هیچ
Sorunuz varsa yardımcı olabilirim.
Cihaz bakıyorduk.
از همه بیشتر پول ساخت.
PlayStation üç dört.
üç dört.
Ee, üçüm yok, dördüm yok. Ee, cihaz satışım yok bu arada. Ben sadece oyun satıyorum normalde. Oyun exchange yapıyorum. Şey, takas yapıyorum, kusura bakmayın. Ee, satan bir esnaf arkadaşım saat sekiz, ya altı buçuk ya kapattı kapatacak ya kapattı. Bir şansınız isterseniz deneyebilirsiniz. Devam ediyorsunuz. İlk değil, ikinci solda bir esnaf arkadaş var. Belki orada yardımcı olurlar.
İlk bir, ikinci sol.
Evet, aynen. Otoparktan sola dönünce. Eğer olmazsa hafta içi gelirseniz farklı esnaflara gönderebilirim size.
Tamam.
Tamam, anlaştık. Sola direkt çevirebilirsiniz kapıyı.
Ama çabuk ol biraz.
Biraz daha sola. Ben yardımcı olayım. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağlıklar, sağ olun, hoşça kalın.
PlayStation üç oyunları şey yapıyorsun değil mi abi?
Tabii ki satılık satılık. Evet. Sadece bunlar.
Assassin's Creed.
Assassin's Creed dört yüz beş yüz bandında.
Tamam, onu alalım.
Çıkartayım mı? Olur.
Tamam, alalım. Ya hediye olarak <laughs> ver diye normalde ben yine şey yapmayacaktım da.
Ha, anladım. Ha yok yok, hediye için almak zorunda değilsin.
Ya ben ya illa onun için değil, Assassin's Creed oyunlarını da seviyor kardeşim.
Yok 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 yok. Vallahi peki.
O yüzden.
dört soket olsa bizim için. Heh. Kartı buradan okutacağız. Kart görünmesin yayında. Çok görünmez ama yani ne olur ne olmaz bir seyir olur diye. Burada okutabilirsiniz. Teşekkür ederim. Numara yok zaten, sorun yok.
چرا آدم تماشا می‌کنن خریدن video game؟ چرا؟ مثلا خو آدم از خونه اینا دارن یوتیوب نگاه می‌کنن. این داره Okay.
If not, you can ask English.
<laughs> Why do people watch you buy video games?
<laughs> Nice question, nice question. Uh, at the beginning, no one was watching at the beginning, four years ago.
What the? Yeah. Okay.
But right now, uh, we
Okay. Video game industry is massive. Gaming is super.
not actually, actually not massive. Uh, the cycle box is not massive. It's almost done.
No, no, no. The the gaming, gaming, gaming.
The game is perfect.
But you're not gaming.
Very, yeah, yes. Yeah, I'm not gaming.
You're selling the game.
Huh. This is different things because maybe we are different. Uh, I actually I I don't have right answer.
Answer.
I don't I don't have right answer.
<laughs>
But uh, I think they are happy. I am happy. If everybody happy, it's I think it's perfect.
It's perfect.
Yes.
<laughs> I like it.
PlayStation Move.
But I'm not right answer.
I like it. You're crazy.
Yeah, no, no. <laughs> No, thank you.
Do do mm, I have
Bu sizde.
PlayStation şey PlayStation Move
so many questions. <laughs>
You can ask whatever you want.
PlayStation Move için e, PlayStation üç için Move şeylerin var mı abi?
bin bin iki yüz civarıdır ama onun için onu nasıl kullanacaksın? Hangi oyunda?
Yani spor şeyleri var mı onda? PlayStation üçte.
Spor oyunları var.
Aynen.
Var, var, var.
Senin için çok işe yarar. Şey, kamera şeyi var, tutuyorsun elinde. Spor yapa yapa hem oyun oynuyorsun hem spor yapıyorsun.
Evet. Şu olabilir mesela. Şu Move'la oynanıyor. Oyunda temiz. Bunda bir sürü oyun var. Dart, bowling, bilardo mu varmış bunda? Arkadaki oyunlar burada yazıyor. Şöyle bol, bilardo var. Bowling var. Ama şey yapıyorsunuz, o Move'la atıyorsunuz gerçekten. Tabii biraz o şeyi tutmak biraz zor olabilir.
Ha, şunda.
Yani e, nasıl diyeyim size? Hani önce bir senkronize edeceksiniz, ondan sonra ancak oynayabilirsiniz. Evet. Şurada dart var. Başka oyunları olan da var, spor oyunları.
Ama önce şeyini almamız gerekiyor tabii doğal olarak.
Kamerasını alacaksınız, Move alacaksınız.
Aynen.
Sonra oyun set halinde alınacak.
Onlar sende var mı abi?
Evet. Bende hepsi var.
Şu anda.
Gidelim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolonya ister misiniz?
Sağ ol. Ben alayım.
Kolonya. Buyurun. Buyurun. Kolonya. <laughs> Thanks so much.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Saygılar diyoruz. Have a nice day. Thanks so much. Direkt sola çevirebilirsiniz.
Your, your English is great.
Ee, I need to learn more.
Yeah, no, really, really good English.
Thanks so much.
Thank you.
You're welcome. Have a nice day. See you. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılar. Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Why they people watching you? I have I don't have any right answer. I don't have right answer. Because they like me, I like them. We are... Abi buna nasıl cevap verebilirim ben? Nasıl cevap verebilirim? Şey, ne, şey, şey diyeyim yani e, farklı olabilir. dört yıl önce değil ama şu an daha şey diyemedim. Biraz yol kat ettik falan da diyemedim. Şimdi onu çeviremedim. Ama doğru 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 cevabım yok yani valla. Ee,